Arkadaşlar, bugün sizlerle Battlefield 4 oynayacağız. Sonunda bilgisayarı hallettik. Yeni fan falan aldık. O yüzden artık rahatça Battlefield 4'ü falan oynayabileceğiz. Öyle başlıyoruz. Bileceğiz, oynayabileceğiz. Evet. Çok güzel dedim değil mi? Evet. Çok güzel söyledim. Şimdi bu serverda sadece Recon sınıfında oynanabiliyor ve pistol kullanmamız gerekiyor. Sadece pistol ve sniper, o yüzden nasıl oynayacağımı hiç bilmiyorum. Allah'tan server hardcore değil, yoksa bilmiyorum ama ya. Abi gördüm adamı. Allah'ım. Aa vurdum. Ha adam vurdum oğlum. Aha bunu da vurdum. Şansa gelir misiniz beyler? Adamı nasıl vurdum gördünüz mü? Bu oyun çok zorca konuşulmuyor. O kadar zor ki anlatamam. Ah. Şimdi. Arkamda adam olabilir ha. Arkamda bir arkadaşımız varmış. Bizim takımdan biri varmış yani. Ay. Ne diyeceğimi de bilmiyorum arkadaşım. Bak kaç aydır video çekmiyorum, şu an konuşamıyorum yani. Bir tane video çektikçe çektikçe açılacaktır. Öldü lan adam. Çok merak ettim. Bilgisayar kapanacak mı? Yine kapanırsa yine video çekemiyorum artık. Zor çekerim. Al işte ya. Hadi lan. Aa abi nasıl? Bomba atıyor lan herifler. Allah kahretsin. Allah. Ay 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 ay. Ay. Abi burada adamlar var. Ne yapacağız şimdi? Adamlar alttan. Allah'ım yarabbim. Load etmem lazım. Aa. Tüh be. Arkadaş. Böyle oluyor mu ya? Niye ki de beni öldürüp duruyorsunuz? Ben öldürmeyi hak ediyor muyum? Neyse. Ah. Ulan anasını satayım var ya, ödümü koparıyorsun. Bu oyun oynamak niye bu kadar zor bilmiyorum. Ben Battlefield'ı çok gibi oynuyordum. Sonra oynamayı niye bıraktım ben onu da bilmiyorum. Black Ops'u sarmıştım abi. Black Ops 2'nin multisine sarmıştım. Onun multisini indirdim. Onu oynuyordum doğru. Sonra ondan da sıkılıp bıraktım. Çünkü adamlar yani bir vuruşta öldürüyor seni. Sen bir hiçbir bok yapamıyorsun. Anasını satayım.
O aksiyona kalp dayanır mı? Dayanır. Evet. Dur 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 dur. Aa hayır ya. Ulan flash atıp duruyorlar. Ay kafaya. Ah çok çok hoşum. Oha, Recon sınıfı tam benim sınıfmış. Şu oynayışı görüyor musunuz? Kaç kaç gündür böyle oynayamıyordum. Kaç gündür oyunu tekrar oynamaya çalışıyorum. Olmuyordu yani. Ne oluyor lan? Konsantre olmam lazım. Ay. Aha. Of. Ulan kapanmasın istiyorum şu bilgisayar var ya. Hayır ya. Hadi güle güle. Oha. Türk lan. Şimdi durumu kendimi düzeltmem lazım. Oy şu an heyecan yaptım ha. İlk defa video çekiyorum ya aylardan sonra. Aa! Oy artık contest kill aldım. Nerede bu adamlar?
Aa, dur lan. Gelin. Aa. Ulan. Aklımda şarkı çalıyor. Niye böyle oldu bilmiyorum. Hemen onu diyecektim galiba. İşte metal dinliyorum kaç aylardır. Bildiğin ağır metalci oldum. Ki neredeyse hiç müzik dinlemeyen ben bir anda böyle müzik hastası olmamda nasıl bir şey bilmiyorum. Bateri bile çalıyorum. Değişik işler oluyor. Öyle. Ayrıca ben bir grup keşfettim. Wasp diye. Wasp. Arkadaş bu nasıl bir sertliktir, bu nasıl bir gruptur ya. Arkadaş herifler döktürmüş, açın dinleyin. Vallahi bak. Bir sürü güzel albümleri var. İki tane albümlerini dinledim hatta. Abi muhteşem ya. Sert çığır atmış herifler. Süper. Allah. Oha. Aa, orada adam vardı. Var ya, ben ondan kaçmaya çalıştım. Ellerim soğuk ha. Ellerim soğudu yani. Video çekebiliyorum ulan, var ya ne kadar mutluyum şu an. Anlatamam. Orospu çocuğu. Ben bolt action oynayabiliyormuşum ya. Şuna bak, 15'e 5. Aylardır bu skoru görememiştim. Hele bir de grubun bir şarkısı var, of yani. Tabii. Tabii beni izleyen kaç kişi var bilmiyorum da. Belki beni izleyen bir kişi, iki kişi metal müzikle ilgili bir fikir sahibidir. Yani onlara diyeyim yani, beyler dinleyin Wasp'ı yani, harika bir grup. Ha bir de Skid Row var, of. O da harika. Onu dinleyin. Tabii tarzlarından ötürü kıvırabilirsiniz. Ama çok güzeller. Yine yaptıkları müzik güzel. Tiplerine, imajlarına demiyorum. Hatta imajları bir garip anasını satayım öyle.
Solistleri de yapıyordu. Batman yapıyordu, koşuyordu falan. Adamdan bir ses var var ya. Ben yalnız müzik gruplarından bahsederken Battlefield'de oynayamıyorum kardeşim. O yüzden tam şey yapmam lazım. Kendimi konsantre etmem lazım yani. Doğru. Yalnız abi ben sniper sınıfında oynayabiliyormuşum ya. Var ya, her yerde makinalılar olunca oyun hiç oynanmıyor. Biliyor musunuz? Böyle daha çok zevki çıkıyor. Ya nasıl diyeyim? Şimdi senin silahın 25 sıkıyor, adamın silahı 35 sıkıyor. Adamın karşısına çıkıyorsun. Adam seni durur makineyle bir tarıyor. Ölüyorsun. Oha. Çıkın lan. Çıkın, öldüreceğim hepinizi. Orospu çocuklara. Çıkın lan. Çık. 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 Oh hayır. Fire in a hole. Ya abi ya. Ha, ben de bunu diyorum işte. Allah kaç. Kaç kaç kaç. Oy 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 hop. Az ben metal gruplarını dinliyorum dinliyorum, hepsi çok yaşlı be abi. Yani gençken ya bakıyorsun oha yani süper müzik yapıyorlar. Diyorsun bunlar bugün günümüzde kaç yaşında? Bakıyorum hepsi 60 yaşında. 60 yaşında metalci yani düşün. Adamlar 60 yaşında metalci. Geç sıktım. Geç sıktım o yüzden ben. Allah türban. <laughs> Abi ismi görmüşsün. Allah türban C4. Oo. İşte militanın gibi isim koymuş lan herif. <laughs> Harika. Allah kahretsin. Geç şimdi militanı ananı. Tövbe tövbe. Neyse komikmiş kardeşim. Bana da versene. Aa. Ben de Suriyeli militan C4 ismini alacaktım ya.
Ama 5-6 yıldır Supergta128 ismini kullanıyorum. Ben nasıl oynuyorum kardeşim? Görüyor musunuz? Görüyor musun abi, ne güzel oynuyorum ya. Yani cidden, yani kendine övmek gibi olmasın ama yani harika oynuyorum. Ayrıca başlayacağım ben. Adamlar ağzıma sıçtı. Ben de bir dahakine flash alıp fırlatacağım. Bu ne arkadaş, Counter mı oynuyoruz, Battlefield mi ya? Her yere gaz atıyor herifler. Allah'ım. Hayır, nasıl öldüm? Adamda Deagle varmış. Ha. Ya abi gördünüz mü? Adamda Deagle var ya. Deagle, Deagle, Deagle. Deagle, Deagle, Deagle. Pat. Deagle, Deagle, Deagle. Desert Deagle abi. Desert Deagle neyse. Adamda Deagle var ya. Deagle, Deagle, Deagle. Al, arkamdan adam geliyor ayrıca. Gelmiyormuş. Ah. Tüh lan. Burası çok sessizleşti, önüme adam çıkacak. Aa, hoppa. Var ya, öldüm sandım ha. Bu ne be? Adamda 700 RPM sıkan silah var oğlum. Yani pistol. 700 RPM sıkıyor. Ay, bu da çok yüksek bir his. Ayrıca ne oynadık ya, ne oynadık. Ayrıca kötü oynamaya başladım galiba. Biraz daha dikkatli oynamak lazım. Ben vahşi çocuğum, beni sevin. Tamam mı? I'm watch out, come on and love me. Aa, tüh. Tüh. Adamın susturucu sniper var ha, aslında. Ve beni biraz önce Deagle'la öldüren bir kişi. <laughs> Ya adamlar bir oynuyor bir oynuyor var ya, ben sinir oluyorum ya. Aa! Bu ne lan? Yoktur. Ah. Aa! Ya.
Evet beyler. Ayrıca hem oyun oynayıp hem de metal dinleyerek çığır açtım ergenlikte galiba. Değil mi? Tam bir ergenim ya. Metal dinliyorum, Battlefield oynuyorum. Ve doyasıya küfür ediyorum anasını satayım. Evet, bugün çok küfür etmedim ama kötü oynamaya başladım. Çok bana dokunmaya başladı şu an. Bu ne ya? Aa. Orada bir adam var. Hayır. Bari bak, adamın kafasını gördüm silüet olarak. Adamın kafasını silüet olarak gördüm. Ama beni öldürdü sonunda. Ayrıca kaldırın beni. Bu ne ya? 21'e 13 oldum bir anda. 21'e 7 idim. 20'ye 7 idim. Demek ki çok bok gibi oynuyorsam. Adam vurdum. Adamı kesinlikle vurdum. Aman be. Ah! Aa, gördünüz mü? Vurdum işte. Aa. Abi kendimi pro gibi hissettim. Markman bonus da geldi, tam oldu. Harika. Ama orada hala adam var. Ben o yüzden gidiyorum buradan. Gidiyorum buralardan ya, ben dayanamıyorum artık burada durmaya. Allah'ım. Aa abi adam vurdum var ya. Oha. Gördünüz mü? Ama canım çok az. Canımın bir şekilde çoğalması lazım. Bir fayda. Aa. İngilizce atasözü söyleyecektim. Özlü söz söyleyecektim. Söyleyemedim. Aşık aşık o şey. Düşünce bir şeyler söyleyeyim. Ahi aşık. Ama burada Ruslar var. Kasık mırşıkatska. Evet. Kendim uydurdum. Uydurması yapacağım. Aa. Ya hayır ya. Allah'ım, gördünüz mü? <laughs> Abi adamın kafasını sıkıyordum az counter skill oldu. Bak zar zor vurdum adam. Acokla vurmuş bir de be. Allah kahretmesin oğlum. Çok fenalar. TR Rainforest diye güçlü bir ekip gördüm. Neredeyse. Bizim takımdaymış sonuncu. Evet, biz Türkler o kadar kötü Battlefield oynuyoruz ki kardeş. İşte. Gerçi prolar var canım. Ben de abartmıyorum.
Allah'ım günahım neydi? Günahım neydi? Niye karşıma adam çıkmıyor? Karşımın Allah kahretsin. Allah belanızı vermesin ya. Gördünüz mü iki tane adam ya. Beni sinir ettiniz amına koyayım. Oyun bitmek üzere ayrıca. Aa! Lan. Abi lanet olsun ya. Allah. Abi adam vurdum ya. Abi netcode beni öldürüyor ya. Netcode beni öldürüyor ya. Geyiğe sardım, o yüzden oyunu oynamayı unuttum neredeyse. Ya da çok mu hızlı oynuyorum? Olabilir. Bolt action for life dediğim anda adam biri bana bomba attı. Aa, vurdum var ya. Ananızı avradınız. Allah. Arkamda adam var. Allah'ım. Adamın kafasından vurmuştum be. Tüh. Tüh. Sanırım KD'm yine 0'a 1 olacak. Nasıl diyeyim? 0.0 olacak yani. Ama oyuncu sayısı çok arttı ya. Lan artık ölün anasını avradını siktiklerime. Ölün artık. Ölün. Allah Allah lütfen ölün. Aa.
Gaz. Gaz. Aa. Aa. Aha. Ah. Künyenizi aldım. Var ya. Tam sıktım. Tam sıkmıştım. Allah kandırdılar. Dedim öldüm. Ulan kendimi düzeltiyordum. Geri zekalı. Ah. Allah insan öldürür lan. Oynamak ne zor ya. Valla. Yani bayağı zorlanıyorsun oynamak için. Come on and love me. Hadi. Come on and love me. Ah. Bu oyun rahat oturmadan oynanmıyor beyler. O yüzden arkaya rastlanıp rahat oynamak lazım. Tam da Battlefield Pro'larının dediği şey zaten. Bu. Ya. Hayır. Hayır. Hayır ya. Aa, gördünüz mü? Gördünüz mü? Aa! Nasıl oynadım lan? Nasıl vurdum adamı? Headshot bomb. Çıkın da öldüreyim şerefsizler. Hadi. Çıkın ortaya. Öldüreyim sizi. Hadi. Çıksana. Çıksana vurayım seni. Böyle bekliyorum ben ama sıkıcı sıkıcı işler oluyor ya. Ha gel Allah'ım. Ulan tam geliyorlar dedim, adam arkadan çat. CNG 90 Türk silahı ayrıca. Ha. Ayrıca Battlefield'in en iyi silahlarından biri. Evet. Bak hiç aylardır oynamadım, biliyorum yani CNG 90 Türk silahı olduğunu. Aa. Dreams will come true. Come on darling, buraya gel.
Bak yarı İngilizce yarı Türkçe laf ettim. Aa. Asıl bu oyun oynarken Manowar dinlemek lazım. Thunder in the Sky. Thunder in the Sky. Evet, Thunder in the Sky ve oyun bitti. Evet arkadaşlar, bayağı uzun bir oyun oldu. Ve ben de çok hoşnut oldum bu durumdan. Yani video çekiyor olabilme durumunda çok hoşnutum. Ne açtım? Motion sensör açmış. Dediğim gibi. Çok hoşnutum bu durumdan. Ve artık yine videolara geri dönüyorum. Bu benim ayrıca çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben her zaman için geri dönüyorum. Ara versem de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saçma salak <laughs> videolarıma katlandığınız için neyse. Şimdi oyun bitti, ben çıkıyorum oyundan. Bugünlük bu kadar yeter. Başka ne diyeceğim? Biraz <laughs> konuşayım açıkçası. Açıkçası bu bilgisayar çok ısındığı için ben artık yani pes ettim, dedim gideyim fan alayım. Aldım, iki tane fan aldım, taktırdım. Ve artık mutlu mesut video çekebiliyorum. O yüzden geri döneceğim. Ve bu işi hiçbir zaman para için yapmadım. Her zaman <laughs> zevk için yaptım. Ayrıca Metallica'da müziği para için yapmıyor, zevk için yapıyor. Evet. Evet bak Metallica bağladım. Neyse. Ben kendime geleyim. Ben bu işi zevk için, zevk aldığım için yapıyorum. Yani bana mutluluk veriyor. O yüzden böyle video çekmeye devam edeceğim. Öyle ikide bir ara verip aa geri döndüm mü sonra videoyu silip tekrar gitmem ben. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ayrıca Manowar dinleyin.